Herkese merhaba. Kurtköy Paragon sitesinde bulunan projemizin tasarım ve uygulama kısmını tamamladık. Evimizde bakalım neler yapmışız, hep birlikte görelim. Şu an bulunduğum kısım tam olarak giriş kısmı. Hemen sağ tarafında bir portmanto var. Bu portmantoyu gömme olarak tasarladık, alanı daraltmasın diye. Hemen sol tarafta da girişte bizi bir dresuar karşılıyor. Evin genel havası olarak da gelenekselle modern tarzı bir arada matchleyip aslında biz buna geçiş stili diyoruz. Bu tarz konseptte evin tüm tasarımını tamamlamış olduk. Giriş kısmından yaşam alanını bir bölücü panel ayırıyor. Bu panel yemek bölümünde duvarda da devam ediyor. Gold çıtalarla, aynalarla burayı zenginleştirdik. Yaşam alanında koltukların hemen karşısında bir TV ünitesi tasarımımız var. TV ünitesi tasarımımızda ahşapla seramiği bir arada kullanarak güzel bir uyum yakaladık. Hemen koltuklarla yine TV ünitesinin ortasında bir orta sehpa tasarımımız var. Bunu ikili şekilde düşündük. Yaşam alanından çıktıktan sonra hemen bizi küçük bir koridor karşılıyor. Bu koridor dar olduğu için ferah gözüksün diye beyaz tonlarına gittik ve duvarlara çıtalama işlemi yapıldı. Yatak odasındayız. Yatak odasında da ilk girişte bizi bir makyaj aynası karşılıyor. Hemen sağ tarafında da yatağımız var. Yatağın başlıklarında klasik abajur kullanmak yerine tavandan sarkıt avizeler kullanmayı tercih ettik. Koridorda görmüş olduğunuz çıtalama işlemi yatak odasında da aynı şekilde devam ediyor. Normalde mevcutta burası yatak odasının yanındaki bir odaydı fakat biz burasını giyinme odası yapıp girişini yatak odasından verdik. İç tasarımda tamamen müşterinin neyi ne şekilde kullanacağına göre ölçülendirip mevcut konumunu belirledik.